Merhabalar, Savadi Krap. Bugün birinci dersimizle başlıyoruz. Birinci dersimizin konusu selamlaşma arkadaşlar. Tayca'da merhaba ne diyoruz arkadaşlar? Savadi. Savadi. Erkekler sonuna krap, bayanlar sonuna ka ekleri getirir. Krap ve ka bunlar naziklik ifadesini gösterir. Naziklik ekleri diyeceğiz bunlara. Naziklik ekleri. Tekrar edelim. Savadi krap erkekler için, savadi ka bayanlar için. Günlük hayatınızda bunu sık sık kullanabilirsiniz. Ayrıyeten savadi günaydın, iyi akşamlar ve iyi öğlenler ve arkadaşlarınızla ayrıldıktan sonra görüşürüz anlamlarına da gelir. Yani günlük hayatınızda sık sık kullanacağınız bir kelime olacak. Savadi krap, savadi ka. İkinci olarak peki Tayca dilinde nasılsın sorusunu nasıl soracağız? Arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Belki de sokakta geçen bir insana sormak isteriz. Nasılsın? Nasılsın sorusunu Sa bay di mai. Erkekler için ne diyorduk? Krap. Bayanlar için ka. Sa bay di mai krap. Sa bay di mai krap. Sa bay di mai ka. Soru. Sorumuz böyleyse şimdi sabaydi iyi olmak demek. İyi hal. Sabaydi. Mai soru eki. Bunu ilerleyen videolarımızda da kurslarımızda da göreceğiz. Mai soru cümlelerinin kaçınılmaz yani ekidir. Her zaman kullanacağız bunu. Sabaydi mai krap. Sabaydi mai. Okay. Bunun cevabını nasıl vereceğiz? Eğer siz iyi hissediyorsanız böyle diyoruz. Pom sabaydi krap. Bu erkekler için. Bir de pom ben demek.
Sabaydi iyi olmak demek. ครับ zaten biliyorsunuz naziklik ifadesi olarak kullanıyoruz. ผม erkekler için ben demek. Bayanlar nasıl diyecek? Bayanlar ise arkadaşlar birçok şekilde diyebilir. Çok yani formal dediğimiz böyle hani çok nasıl derler ona? Formal var, informal var. Informal nazik olmayan, yani arkadaşlarınızla, yakın arkadaşlarınızla kullanabileceğiniz. Bir de formal olan var. Yani yeni tanıştığınız veyahut da bilmediğiniz kişilerle konuştuğunuz zaman diyelim. İki tane özne kullanıyorlar bayanlar. ดิฉัน ve ฉัน. ดิฉัน yeni tanıştığınız insanlarla, yani fazla samimi olmadığınız insanlarla konuştuğunuz zaman kullanırsınız. ฉัน ise arkadaşlarınızla veyahut da daha önce bildiğiniz insanlarla konuşurken böyle. ดิฉัน ya da ฉัน. ฉัน สบายดีค่ะ ฉันสบายดีค่ะ. Ama mesela Tayland'a tatile geldiniz ve birisinin halini hatırını sordunuz. O da size sordu. Siz ฉัน kullanabilirsiniz. ดิฉัน çok böyle ben yani üniversite okudum. Burada 5 yıl yaşadım. ดิฉัน fazla kullanan kimse görmedim. Sadece haberlerde falan böyle anca denk gelirsiniz. Yani สบายดีไหมครับ sorusuna nasıl cevap veriyoruz? ผมสบายดีครับ erkekler için. ดิฉัน ฉันสบายดีค่ะ. Şimdi burada ไหม soru ekini öğrendik ve สบายดี iyi olmak kelimesini öğrendik. ผม ve ฉัน bayan ve erkekler için özneyi de öğrenmiş olduk. Peki iyi olmadığınız zaman, iyi hissetmediğiniz zaman nasıl cevap vereceksiniz? Şimdi ona da değineceğiz arkadaşlar. ผม ya da ฉัน erkekler ve bayanlar için. ไม่ค่อยสบาย ya da ไม่สบาย. Bu biliyorsunuz ผม ฉัน ben demek. ไม่สบาย. Buradaki ไม่ soru ekindeki farklı. Çünkü tonlamaları farklı. Bunu ileriki derslerimizde tonlamaları, yani Tayca nasıl yazılır ve tonlamalar nasıl ayırt edilir o derslerde açık açık anlatacağım. Ama burada sadece bu kursumuz conversational, yani konuşma üzere olduğu için bunları üzerinden geçiyorum. ผมไม่สบายครับ ไม่สบาย สบาย iyi olmak demek.
Mai burada olumsuzluk, yani negatif yapıyor cümleyi. ผมไม่สบาย Ben iyi değilim. Ya da bayanlar ฉันไม่สบายค่ะ. Ben iyi değilim. Yani mai bunu herhangi bir yani kelimenin önüne getirdiğiniz zaman onu olumsuz yapıyor. Mesela şöyle diyelim. Di iyi demek. Eğer siz mai di derseniz bu iyi değil demek. İyi, iyi değil. Di, mai di. Böylelikle olumsuz cevap vermeyi de görmüş olduk. Mesela birisi size sordu. สบายดีไหม? Siz de dediniz ki evet ben iyiyim. Peki siz nasılsınız? Peki ben iyiyim. Siz nasılsınız? Ben iyiyim nasıl diyoruz? Erkekler için ผม, bayanlar için ฉัน. İyiyim สบายดี. Peki siz nasılsınız nasıl söyleyeceğiz? แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ ผมสบายดีแล้วคุณล่ะ Ben iyiyim. Peki siz nasılsınız? Yani böyle cevap verebilirsiniz direkt. ผมสบายดีแล้วคุณล่ะ ฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ Bir de size Taylandların genel günlük hayatlarında kullandığı, çok kullandığı bir kelime yapısını öğreteceğim. สบายสบาย. Bu her şey yolunda demek. Yani her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Mesela arkadaşınız size soruyor mesela. สบายดีไหม สบายดีไหม Sedat. Mesela bana sordu diyelim. สบายดีไหม Sedat. Ben de diyorum ki สบายสบาย. Yani hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda gidiyor. Yani bunu günlük hayatınızda yani rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani สบายสบาย. Hani Türkiye'de keyfim yerinde demektir yani. Her şey yolunda, sıkıntım yok. สบายสบาย. Yani bu ilk dersimizde bu kelime sizin bence kafanıza kazınmıştır. สบาย. สบาย yani rahat, iyi olmak demek.
Peki bu dersimizdeki kelimeleri sizlerle beraber tekrar edelim. Birincisi sabaydi. Sabaydi, iyi olmak. İkincisi en başta gördüğümüz savadi, merhaba demek. Merhaba, savadi. Ve bu soruyu unutmayacağız tabii ki. Sabai di mai, sonuna erkekler için krap ya da bayanlar için k eklerini unutmuyoruz arkadaşlar. Sabai di mai, savadi, merhaba, sabai di, iyi olmak. Evet arkadaşlar. Böylelikle birinci dersimizin sonuna gelmiş olduk. İkinci dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.